Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel, çok özel bir tatlı yapıyoruz. Şimdi şu anda yenge bunun yağını tereyağından un koydu arkadaşlar. Yenge, bu tatlının ismi neydi?
Profiterol.
Profiterol. Ben ismini de zikredemedim tatlının. Yengem yapacak. Şimdi hep beraber görürüz bu tatlı nasıl bir şey oluyor. Ben de merak ediyorum daha doğrusu. İnşallah güzel bir şey ortaya çıkar. Şimdiden bakarız hep beraber nasıl oluyormuş, görürüz. Görmüş oluruz yani.
Hı.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda tatlımızın muhallebisini hazırlıyoruz. Bir adet yumurta yenge kırdın. Diğeri neydi yenge?
Süt, un,
Süt. Süt, un, muhallebi, nişasta unuyla, toz şekerle.
nişasta unu ve toz şeker.
Tabi miktar olarak gösteremedim. Biz restoran olduğu için yani tam ölçekli gösteremedik. Bir dahaki sefer inşallah tam sütü ne kadar gider, şekeri ne kadar gitmiş olur, unu ne kadar olmuş olur, tam ölçekli, tam şeyli İnşallah size bir tarif veririz. Evet arkadaşlar, tatlımızın muhallebisi de şu şekil hazırlanıyor. Az sonra reklamlardan sonra görüşürüz.
Başladın mı?
Evet arkadaşlar, şu an çikolata sosunu hazırlıyoruz. Yengem sütle karıştıracak şunu. 3 bardak süt, bir de çikolata sosuyla karıştırılacak. Bu da tatlımızın hazırlanış şekillerinden biri. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlımızın hamuru soğudu. Ondan sonra birer birer aşamalı gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak bu tatlı. Hep beraber görmüş oluyoruz. Yumurtayı koyduk.
Evet, şu anda hamurlarla hazırlanıyor arkadaşlar. Çok güzel bir tatlıdır. Ben çok beğendim. Geçen yapmıştık bunu. İnşallah aynısı olur yenge.
Bilemiyorum artık.
Geçen herkes çok beğenmişti. Hatta çok erken bitti. Yani o en erken satılan tatlılardan biri o olmuştu. Yani bu ismini zikredemedim. Tatlı neydi yenge?
Profiterol.
Ya nasıl bir isim var ya bunda?
Profesör.
Vallahi profiterol neydi? Profesör mü neydi? Arkadaşlar hamur şu şekil oluyor. Bu hamuru biraz sonra fırına veririz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bunu fırına vereceğiz. Şu şekil. Gerçekten de güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, az önce fırına vermiş olduğumuz tatlı hamurlarımız hazırdır. Şu an kremaları falan hazırlanıyor. Biraz sonra bitmiş haliyle tekrardan görüşürüz.
Bakıyorum. Yok.
Evet. Çok güzel görünüyorlar. Harika görünüyor. Birazdan çikolatası da üstüne dökülür. Şu an krem şantisi içine dolunuyor. Birazdan da çikolata olacak. Ya Allah, bismillah, çikolata sosunu da töküyor yengemiz. Evet, 10 numara görünecek. 10 numara. Alın. Buyurun arkadaşlar, yengenin yaptığı tatlı bu. Evet yenge hanım, ne söylemek istersiniz?
Afiyet olsun.
O kadar.
He.
Hani başka bir şeyler diyecektiniz?
Kapalı değil mi?
Açık. Gözüksün. Ay maşallah, ne güzel oldu ya.
Yapacak bir şey yok.
Ben eteğime dökmüşüm.
Evet arkadaşlar, bugünkü tatlılarımız traliçe, fırında sütlaç. Bu da son yaptığımız tatlı çeşitimiz. Kalbura bastı. Yemekler. Evet arkadaşlar, mekanımız dıştan şu şekil. Yani size bir de bizim balkonu göstermiş oluyoruz. Posof'taki kış hali böyle. Yazın da bir başka güzel olur.
Çünkü şey, konser malı gerçek tamamen güzel iyidir ama Cumalı daha doyurucu. Daha fazla şey.